Herkese merhaba. yüzde yüz Yapım ve Özel Dünya Koleji'nin çözüm ortaklığı kapsamında sunmuş olduğumuz Geleceğe Katkı Projesi'nin bu programını üçüncü konusu olan teknolojiye ayırdık. Şimdi de yanımızda robotik kodlama eğitmeni Kemal Sarısu var. Ee, hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz çok şükür bizler de. Çok teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Hocam, e, izleyenlere, bizi izleyenlere e, Kemal Hoca'yı tanıtmak istiyorum. Kemal Hoca kimdir?
İsmim Kemal Sarısu, Dünya Koleji Matematik Öğretmeni ve aynı zamanda robotik kodlama eğitmeniyim. bin dokuz yüz seksen yedi Ödemiş doğumluyum. Ortaokulu ve liseyi Ödemiş'te bitirdim. Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Bölümünden mezunum. Kendimi geliştirmek adına branşım matematik olmasa da kodlama üzerine merakım vardı ve bu konuda eğitimler aldım. Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi'nden STEM Lider Öğretmenliği sertifikamla beraber robotik kodlama üzerinde kendimi geliştirdim diyebilirim. Ve bu bağlamda da bu öğrendiğim kazanımları, aynı zamanda disiplinler arası eğitimlere de önem verdiğim için robotik kodlama eğitimleriyle çocuklarımızı buluşturdum.
Ne kadar güzel. Ee, az önce dikkatimi çekti. Hani matematik öğretmeni e, olduğunuzu söylediniz ve robotik kodlama eğitimleri aldığınızı söylediniz. Ne zaman e, başladınız eğitimleri almaya?
Eğitimleri bir merakla ortaya çıktı aslında. Branşım olmasa da sonuçta kodlamanın temelinde matematik doğasında var. dört yıl önce bu eğitimleri merakla girdim. Nereden eğitimler alabilirim noktasında araştırmalar yaptım ve doğru kişilerle irtibat kurduktan sonra bu eğitimleri aldım. Daha sonra bu eğitimlerin nerelerde, hangi yarışmalara katılınabileceği, ne gibi projeler üretilebileceği konusunda başvurularda bulundum ve öğrencilerimle beraber gerek ulusal gerek uluslararası birçok robotik kodlama ve tasarım yarışmalarına katıldık. Her yarışmada kendimize farklı değerler katarak ilerlemeye devam ettik.
Ne kadar güzel hocam. Ee, şunu da sormak istiyorum ben size. Robotik kodlama eğitimi nedir?
Robotik kodlama eğitiminden önce robot nedir'e ben cevap vermek istiyorum.
Tabii.
Robot günlük hayattaki işlerimizi kolaylaştıran tüm araç gereçlerdir aslında. Örnek verecek olursak cep telefonundan ütümüze kadar, çamaşır makinesinden televizyonumuza kadar bütün makine aslında robottur. Bizim işlerimizi kolaylaştıran. Robotik kodlama eğitimi ise küçük yaşlarda aslında merakla başlatılan, gerek oyunlarla ilerleyen, gerekse proje tabanlı eğitimle ilerlettiğimiz bir eğitim türüdür. Burada çocukların Bir soruna odaklı olarak algoritma üreterek, buna çözüm bulmak için bilgisayar tabanlı yazılımları kullanarak çocukların e, e, belirli bir soruna odaklanıp o sorunu çözmek için yaptıkları tüm çalışma bütünüdür aslında. Şimdi e, robotları tasarlarken belirli bir amaca yönelik tasarladığımız için, belirli bir görevi yaptırabilmek için çocukların bunlara özel uygun programları ve programlama dillerini kullanarak bunları kodlamaları lazım. Bunları kodlarken farklı Arduino, Lego Robotic, Mindstorm, Java, işte Python gibi birçok yazılım türlerini kullanarak çocuklar ürettikleri, tasarladıkları robotlara hareket kazandırıyorlar. Bu hareket kazandırırken kullandıkları aparatlardan işte ışık sensörü, mesafe sensörü, ısı sensörü gibi birçok farklı karmaşık verileri de bir ara kullanarak bunları komplike bir şekilde çalıştırabilme becerisi aslında robotik eğitimleri. Biz de okulumuzda bu çalışmaları çocuklarımıza öğretiyoruz.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz aslında. Çocukluktan bahis açıldı. Hangi yaş gruplarında kodlama eğitimi verilmeye başlanıyor ve bu ne şekilde, hani hangi sınırda uygulanıyor? Onu merak ediyorum.
Hı hı. <clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim, kodlama eğitimleri aslında ilk bakıldığında çok teknolojik gelse de biz bunları anaokulundan itibaren başlatıyoruz. Anaokullarında önce e, tasarladıkları robotları yön kabiliyetleri, sağ sol düz vesaire gibi küçük basit görevleri yaptırarak başlayarak ve bunları oyun temelli olarak e, yapıyorlar.
Hı hı.
İlkokula geldiğinde daha komplike setlerle, daha e, mekanizmanın olduğu, mekaniğin olduğu, tasarımın olduğu, kodlamanın daha da ilerleyip blok kodların kullanıldığı e, aşamaya geliniyor. Daha sonrasında bu altyapıyı alan öğrencilerin ortaokul ve lise düzeyinde de daha karmaşık e, programlama dillerini daha hızlı öğrendiği ve tamamen mühendisliğin ön plana çıktığı, tasarımın ön plana çıktığı, elektronik devrelerin, devre kartlarının ortaya çıktığı, daha elektroniksel, daha tasarımsal çalışmalara bürünüyor. Liseden sonra üniversite geçtiğinde zaten bizim de gördüğümüz toplumda e, fabrikalarda kullanılan o mekanik robotları bir yerde ortaya çıkarabiliyorlar. Aslında bu anaokulundan başlayarak üniversite düzeyine kadar her kademeye uygun e, bir kodlama türünün varlığından e, bizleri mümkün kılıyor aslında.
Şu anda aklıma da gelmişken sormak istiyorum. Hani ana sınıfından itibaren liseye kadar böyle bir eğitim veriliyor. E, atıyorum eskiden <laughs> bizim zamanımızda sayısal, eşit ağırlık gibi bölümler vardı. E, çocuklarda böyle her yaş grubuna ve her sınıfa mecburi olarak mı veriliyor bu kodlama dersi, yoksa tercih olarak onlar kendileri mi seçiyorlar?
Şöyle ki robotik kodlama herkesin ilgisini çekmiyor.
E, ama e, biz çocuklarımıza bu imkanı sunuyoruz, tanıtımlar yapıyoruz. E, daha önceki yıllarda arkadaşların tasarladıkları örnekleri çocuklarla buluşturuyoruz. Nasıl bir ürün ortaya koymaları gerektiğini ve buna yatkınlığı var mı konusunda çocukları bilgilendirme yapıyoruz. Bilgilendirme yaptıktan sonra başvuran çoğu, e, çocuk sayısı emin olun oldukça çok fazla oluyor. Tabii e, her meraklı olan bunu yapacak diye bir şey yok.
İlgilerini çekiyor herhalde.
Bizler e, küçük bir eğitimden verdikten sonra bir eleme e, organizasyona girmek zorunda kalıyoruz.
Hmm.
Çünkü gerçekten yeteneği olan ve yeteneği olma potansiyeli olan öğrencileri ön plana çıkarmak için e, meraklı olanları değil de bu işe yatkın olanları e, alıp e, özel çalıştırıyoruz.
Yani meraklı olmanın yanında bir de özverili bir şekilde çalışma da gerektiren bir konu.
Tabii.
Ee, peki çocuklar bu öğrendikleri kodlama eğitimleriyle, yani öyle söyleyeyim, hayatlarının hangi alanında ne şekilde ilişkilendiriyorlar?
Aslında çocukları biz kodlamayı oyunlarla başlatsak da, ellerine Lego parçaları, devre kartları versek de asıl amaç burada hayatta yaşadığımız problemlere çözüm bulabilmek. Yani çocuklara direkt bir proje yap dediğimizde çocuklarımız bunu sıkıcı ya da gereksiz ya da nasıl yapacağım bilemeyebilir.
Hı hı.
Ama onların ellerine bir materyal verirsek, yani onların en sevdiği oyuncak ki çocukluğumuzun oyuncağıdır, Lego'yu verirsek çocuklar Legolar üzerinden hayatlarındaki sorunlara problem bula, çare bulabilir.
<laughs>
Bir küçük örnek vereceğim mesela.
Tabii, buyurun hocam.
E, bu yılki konumuz vardı. E, çocuklarımız inşaat alanlarındaki kazaları engellemek için bir sorun ortaya koydular. Bunu nasıl engelleriz diye. İşte gördüğünüz arkadaki tasarımlarla da kendi inşaat alanlarını yarattılar. Orada bir vinç koydular, inşaat alanı yarattılar, kamyonlar koydular, insanlar koydular ve bunları inşaat alanından nasıl uzak tutarız diye düşündüler. Ve oraya bir e, mesafe sensörü, ışık sensörü ve ses sensörü koyarak e, inşaat alanına yaklaşan tüm araç ve insanları erken uyarı sistemi yaptılar. Bunu düşünen çocuk ilkokul ikinci sınıf çocuğu. Yani çocukların hayal dünyası emin olun bizimkilerden çok daha ileri diyebiliriz. Hani bu noktada çocukların e, hay- günlük hayatta yaşadığı problemleri çözüm bulabiliyorlar. Bir küçük daha örnek vermek istiyorum.
Tabii.
E, bir öğrencimizi robotik kodlama eğitimi verdikten sonra kendi evindeki setiyle e, evindeki odasındaki kırıkları toplamak adına oraya, yani yemek yedi kırık döküyormuş. Kendi odasını süpüren bir robot tasarladı mesafe sensörüyle birlikte. Bu şu an yeni moda olan yuvarlak ortalıkları süpüren robotlar var ya, biz bunları üç yıl önce kendi robotlarını tasarlamıştı.
Evet, evet.
Daha basit düzeyde, daha çocuksu bir şey ama o da yere dökülen kırıntıları toplayan bir robotu bizim için imal etmişti. Çocuğun ihtiyacı olan şey bu. Kendi ihtiyaçları doğrultusundaki problemlere kendi yaşına göre çözümler bulabiliyor.
Aslında hayatla iç içe bir durum değil mi?
Evet.
Hani uzak gibi gözükse de hiç de öyle değil aslında.
Hı hı.
Ne kadar güzel ya.
Hocam, e, öğrenciler robotik kodlama alanında hangi yarışmalara katılıyorlar? E, şurada birkaç yer gördüm.
Evet, e, şöyle e, ülkemizde yapılan yarışmalar ve, ve uluslararası yarışmalar var.
<laughs> Yeri gelmişken sorayım. Hı hı.
Ben en çok katıldığımız ve e, organizasyon anlamında çok yeterli bulduğum e, First Lego League dediğimiz dünya çapında uygulanan ve binlerce çocuğun katıldığı yarışmadan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
First Lego League Bilim Kahramanları Derneği tarafından Türkiye organizatörlüğünde her yıl yapılıyor. Bir tema belirleniyor. Yani mesela bu yılki konumuz e, insanların e, spor hareketleriyle aktif olmasını sağlamak için bir proje üretildi. Bir önceki sene e, şehir inşasıydı, yaşanacak şehri inşa etmekti vesaire. Bunun gibi bir konu belirleniyor dünya çapında. Bununla alakalı çocuklarımız proje üretmeleri gerekiyor. Bir fikir üretmeleri, bir sorun bulmaları ve bu bulduğu sorunları gerek uzmanlara gerek de çevredeki insana danışarak ne gibi çözümler üreteceği hakkında bilgi topluyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Ve bunları yaparken de aynı zamanda bu gördüğünüz masada da e, o yılın temasına uygun robotlarını tasarlıyorlar. Şöyle göstermek istiyorum ben bir tane.
Tabii.
Mesela bu bizim çocuklarımızın buradaki görevleri tasarlamak için yapmış oldukları küçük bir robot. Bu tekerlekli hareketi var, renk sensörü var, mesafe sensörleri var, e, eğim sensörleri vesaire üzerine yükledikleri tüm donanımlarla birlikte bu masamızda görülen tüm görev modellerini e, layıkıyla ve belirli süre içerisinde yapmaları isteniyor. Ve bunları da e, Türkiye'de düzenlenen turnuvalarda e, bir diz ringe çıkar gibi bu masaya çıkıp çocuklar buralarda yarışmalarda bütün okullarla birlikte yarışıyorlar. Kendi robotlarının performansları neticesinde puanlar alıyorlar. Tabii bunun yanında sadece Lego robotik yarışmalarını ziyade ilkokulda da e, var bu, anaokulunda da var, lisede de var. Tüm kategorilerde First Lego League'in düzenlediği tüm yarışmaları biz okul olarak katılıyoruz. Bunun yanında tabii ki sadece Lego ile değil, kodlama Arduino diyebileceğimiz bir e, mikro işlemci e, kullanarak yapılan çeşitli robot türleri de var. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Bunları da mesela ülkemize düzenlenen Teknofest var. Daha önce duymuşsunuzdur.
Evet, duymuştum.
Teknofest'te insansız hava araçlarından otonom giden araçlara kadar birçok e, buluşa ve yeni icatlara e, ev sahipliği yapıyor.
Hı hı.
Bizim tasarladığımız robotlarla ya da yazılımı yüklediğimiz cihazlarla bu tip Teknofest ya da farklı kurumların milli eğitim düzenlediği kodlama yarışmalarına çocuklarımız katılıyor.
Hocam, e, burada bir parkur demek istiyorum. Bir parkur var ve robotlar var üzerinde. E, sanırım bu robotlar bilgisayar aracılığıyla yönlendiriliyor. Rica etsem biraz bahseder misiniz? Ne şekilde oluyor?
Evet, ben kısaca bahsedeyim. Bizler çocuklarımız kendi robotlarını tasarlıyorlar. Burada yön kabiliyetleri, renk sensörleri, mesafe sensörleri, eğim sensörleri gibi birçok parçaları yükleyerek Buradaki masadaki görevleri tek tek otonom olarak çocuklara yapmasını istiyoruz. Ve bunun için First Lego League'in her yıl düzenlediği turnuvalara katılıyoruz. Orada üç yüz elliye yakın okulun geldiği büyük bir e, turnuvada çocuklar kodladıkları bütün yıl süren kodlamanın ürünleri olan robotları görevleri yapmalarını istiyoruz. Bunu kullanırken tabii ki tablet ve bilgisayar tabanlı kodlamayı kullanıyorlar. Öyle diyebiliriz. Çocuklarımız e, kodladık robotları görevleri yaptırtıyorlar.
Ee, şimdi tam bunu söylemişken aslında ne tür programlar kullanılıyor kodlama esnasında? Hani ne gibi üretimler yapıldı? Ne hangi alanda üretim yapıldı?
Evet, şöyle bizim ilk anaokulundan liseye kadar düzenlediğimizde Lego oyun tabanlı olarak başlayıp Lego robotik kodlamalarına, Lego Mindstorm e, kodlama türünü kullanıyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun yanında kendi e, ürünlerini ortaya koyabilmek için, e, kendi robotlarını üretebilmek için, evlerde de uğraşabilmek adına düşük maliyetli tüm dünya çapında kullanılan açık kaynaklı Arduino setlerini kullanıyor.
Hı hı.
Arduino kodlayarak yapıyorlar. Bu Arduino kodlamalarda çeşitli yarışmalarda katılabiliyor. Mesela bizler TÜBİTAK yarışmalarında Arduino kodlamayla yaptığımız projelerle katıldık. Burada görme engelli vatandaşların Gözüm Kulağım Olur Musun isimli bir uzaktan erişimli gözlükle görme engelli vatandaşların yönlerini otonom olarak yapabileceği bir yazılım geliştirdik ve bunda da İzmir finallerine kalmıştık. Mesela çocuklar evde akıllarına bir fikir geldiğinde hemen Arduino setleriyle bunu küçük e, kodlamalarla onu hayata geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Onu kullanıyoruz. Java dilini kullanıyoruz. Python dilini kullanıyoruz. Tabii bunlar daha liseye yönelik, daha bilişsel e, şey.
Hı hı.
E, sizin bildiğiniz sıfır ve birlerden oluşan kodları yazan grup aslında lise kategorisinde.
Hı.
İlkokul ve e, anaokulu düzeyinde daha hazır kodlar, blok kodlarla algoritma yapısını öğreniyorlar.
Çok e, teşekkür ederim hocam. Gözüme takıldı. Burada kupalar var. E, nedir bu kupalar? Hemen onlardan da bahsetsek kısaca.
E, bu kupalar e, bizim daha önceki yıllarda katıldığımız çocuklarımızın ürettikleri, sergiledikleri projeleri, e, tasarladıkları robotlarla alakalı kazandığımız işte Küçük Einstein'lar ve Mucitler Kupası olan e, çocuklarımızın e, bizlere armağan ettiği kupalar diyebiliriz. Yani her e, emeklerinin karşılığını çok da güzel aldılar. Bu konuda çocuklarıma çok teşekkür ederim.
E, hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sormak istiyorum.
Şöyle diyelim, kodlama olayı sadece erkek öğrenciler için değil, emin olun kızların da ilgisi bir o kadar çok güzel. Çocukların geleceğe yönelik hamlelerinde bizler bir taş koyabiliyorsak, ileride gerçekleşecek mühendislik, belki uzay bilimi, teknolojinin ileri seviyelerinde bizler Türkler olarak bir tane de olsa, birkaç tane de olsa bilim insanı yetiştirmede bizim de bir katkımız, heveslendirme şansımız olursa ben çok mutlu olurum. Ben bunu otuz yaşında öğrendim ama çocuklar bunu beş yaşında öğrenmeye başlıyorlar. Şimdinin çocukları çok şanslı.
Kesinlikle.
İnşallah onların hayatlarında bir iz bırakabiliriz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Güzel sohbetiniz ve bilgilendirmeleriniz için çok kıymetli bilgiler aktardınız bize. Ee, sağ olun. Ee, benim programı kapatmam gerekiyor.
Hı hı.
Ee, efendim sevgili izleyiciler, e, biz bugün Dünya Koleji'ndeydik e, ve teknolojiye konu edinmiştik. E, bu haftaki programımızın sonuna geldik. E, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.